Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'e geldim ve sizler için temel gıda ürünlerini çekmek istedim. Bakalım ne gibi değişiklikler olmuş. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım neler varmış. Bir de güncel fiyatlarını sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Saban markasının köftelik bulguru var. 1 kilo. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun fiyatı 8 lira 75 kuruş arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir diğer ürün ise Torku markasının pilavlık bulguru var. Bu da 1 kilo arkadaşlar. Bunun da fiyatı 13 lira, bilginiz olsun. Bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Saban markasının taneli böyle pilavlık bulguru var. Bunun da fiyatı 8 lira 75 kuruş arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir diğer ürün ise şöyle efsane ekonomi pirinç var. Bu da 1 kilo. Bu bayağı fiyatı zamlanmış arkadaşlar, bilginiz olsun. Fiyatı 14 lira olmuş. Bir diğer ürün ise şöyle Baldo, efsane Baldo pirinç var. Bunu da şöyle birinci kalite, gerçekten de güzel arkadaşlar, tavsiye ediyorum. Bu da fiyatı 16 lira 25 kuruş. Bir diğer ürün ise arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Efsane Yasemin kokulu pirinç var. Bu da 1 kilo arkadaşlar. Bunun da fiyatı 22 lira 25 kuruş, bilginiz olsun. Bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Efsane pilavlık yerli pirinç var. Bu da 1 kilo arkadaşlar. Bunun da fiyatı 15 lira. Şöyle göstereyim sizlere, 100 kuruş eksik. Bir diğer ürün ise şöyle ekonomik pirinç var. İthal oluyor bu arkadaşlar. Bunlar 2,5 kilo. Fiyatı ise 34 lira. Bir diğeri ise şöyle göstereyim sizlere. Efsane yerli pirinç var. Bu da 2,5 kilo. Bunun fiyatı 36 lira arkadaşlar. Sizlere böyle bir de fikir vermek istiyorum. Bu 36, bu 34 lira arkadaşlar. Bu daha ekonomi oluyor. Bilginiz olsun. Bir diğer ürün ise şöyle Baldo'nun efsane pirinci var. Şöyle göstereyim. Bu da 2,5 kilo. Şu anda onun fiyatı ise 40 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir diğer ürün ise şöyle Saban markasının nohutları var. Şöyle göstereyim. Beyaz nohut olarak geçiyor. Bunun fiyatı ise 26 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bir diğer ürün ise şöyle Saban markasının 2,5 kilo nohutu var arkadaşlar. Bunlar normal orta boy nohutlar oluyor. Bunların fiyatı 43 lira. Şöyle göstereyim fiyatlarında. Bir diğer ürün ise şöyle Saban markasının 1 kiloluk nohutları var. Bunların da fiyatları 18 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Burada ise şöyle Saban markasının kuru fasulyesi var. Bu iri olanı arkadaşlar 1 kilo. Bunun da fiyatı 18 lira 50 kuruş. Bir diğer ürün ise şöyle Saban markasının bu kuru fasulyesi. Bu daha küçük boy oluyor arkadaşlar. Bunların da fiyatları 16 lira 75 kuruş. Bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Saban markasının yeşil mercimeği var. Bu da 1 kilo oluyor. Bunun da fiyatı 21 lira 75 kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle kırmızı mercimek var. Saban markasının. Bu da 1 kilo oluyor arkadaşlar. Fiyatı 18 lira 25 kuruş. Bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Yerli Saban markasının kırmızı mercimeği. Gerçekten de bu kaliteli, güzel. Fiyatı da yükselmiş bu arada arkadaşlar. Şöyle göstereyim, fiyatı da 23 lira 25 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi makarnalara geçiyoruz. Şöyle göstereyim sizlere, Carbella markasının spagetti makarnası var arkadaşlar. Bunlar 500 gramlık, fiyatları ise 5 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim fiyatlarını da. Burada ise şöyle Pastavella makarnaları var. Bunu da bir göstereyim. Şöyle. Bunlar da 500 gramlık, fiyatları ise 6 lira 25 kuruş arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada ise şöyle Filiz markasının spagettisi var. Onu da bir göstereyim. Bu da 500 gramlık, fiyatı 8 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim fiyatlarını da. Burada ise şöyle Pastavella'nın burgu makarnası var. Bu da 500 gramlık, fiyatı ise 6 lira 25 kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle göstereyim. Pastavella kalem makarna var. Bunun da şöyle göstereyim, başka çeşidi var mı diye. Evet, yok. Sadece bu var. Fiyatı da şu anda daha uygun arkadaşlar. 5 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Bir diğer ürün ise şöyle Filiz markasının, şöyle göstereyim sizlere. Boncuk makarnası oluyor. 500 gram, fiyatı ise 8 lira. Arkadaşlar bir diğer ürünlere geçiyoruz. Carbella markasının şöyle fiyonk makarnaları var arkadaşlar. Bunlar da 500 gram, fiyatları ise 4 lira 90 kuruş. Bir diğer ürün ise şöyle burgu makarnası var. Onu da bir göstereyim sizlere. Bu da Carbella markasının 500 gram, fiyatı 5 lira. Bilginiz olsun. Diğer ürün ise şöyle Filiz markasının burgu makarnası var. Bu da 500 gramlık. Bunun fiyatı ise 8 lira. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle Carbella markasının ince uzun makarnası var. Bunlar da 500 gram. Bunların da fiyatları aynı şekilde 4.90, yani 5 lira bir fiyatı var. Bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Filiz markasının 500 gramlık makarnası var. Bu da şu anda fiyatı 8 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Carbella makarnanın şöyle boncuk makarnası var.
Bu da 500 gram, fiyatı ise 5 lira arkadaşlar. Bir diğer ürün ise şöyle tel şehriyeler var. Bunlar da 500 gram. Bunların da fiyatları aynı şekilde. Şöyle göstereyim sizlere 4.90. Burada ise şöyle göstereyim sizlere Karbela markasının arpa şehriyesi var. Bunun da fiyatı şöyle göstereyim sizlere 5 lira arkadaşlar. Arpa şehriyenin şöyle göstereyim sizlere. Filiz markasının arpa şehriyesi. Bu da 500 gram fiyatı. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise 8 lira arkadaşlar. Burada ise şöyle Ekmekçik markasının mantıları var. Şöyle göstereyim. Bunlar da fırınlanmış. Fiyatları 9 lira. Bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Ekmekçik markasının eriştesi var. Bunların da fiyatları 8 lira 90 kuruş. Pasta Vela makarnaları var. Şöyle top top. Kusura bakmayın ismini söyleyemiyorum. Çünkü ya bilmiyorum arkadaşlar. Ama fiyatı 11 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle Efsane markasının unları var, 5 kilo. Bunların fiyatı şöyle göstereyim sizlere 42 lira 50 kuruş. Fiyatı 8,5'a geliyor kilo fiyatı. Burada ise şöyle Sinangil katkısız 5 kiloluk unlar var arkadaşlar. Bunların da fiyatı 48 lira 50 kuruş. Bunun da kilo fiyatı şöyle göstereyim sizlere 9 lira 70 kuruşa geliyor. Sinalgil 2 kiloluk unlar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 17 lira 50 kuruş arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada ise şöyle göstereyim sizlere efsane un var 2 kiloluk. Bunun da fiyatı 22 liraya geliyor arkadaşlar. Bunun da kilo fiyatı 11 liraya geliyor. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Merem unları var arkadaşlar, 10 kilo. Bunun da şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı 85 liradan 70 liraya inmiş. Yani kilosu 7 liraya geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Tuzlar var. Şöyle 750 gramlık rafine tuzu var. Bunun fiyatı 2,5 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle yağlara geçiyor. Sırım markasının Rivana zeytinyağı var 2 kilo. Bunun fiyatı 99 lira arkadaşlar. Bir diğer ürün ise şöyle göstereyim. Natürel sırım sızma zeytinyağı var. Bu da 1 litrelik. Bunun fiyatı 57 lira 50 kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Turna markasının 5 kilo pamuk yağı var. Bunun da fiyatı 165 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle göstereyim sizlere. Şeker yok. Bilginiz olsun. BİM ürünlerinde.
Evet arkadaşlar, bir diğer ürüne geçiyoruz. Abalı markasının ayçiçek yağı var 5 kilo. Bunun fiyatı 159 lira arkadaşlar. Burada ise şöyle göstereyim. Turna markasının 5 kiloluk ayçiçek yağı var. Bunun da fiyatı 165 lira. Sırma ayçiçek yağı var. Şöyle göstereyim sizlere bunu da fiyatı 165 lira. Yudum markasının ayçiçek yağı var. Bu da 5 kilo. Bunun fiyatı 169 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun tabii ki. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle Sole markasının ayçiçek yağı var. Bunun fiyatı 5 kilosu 146 lira 50 kuruş. Litresi 29 lira 30 kuruşa geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yudum markasının şöyle göstereyim 2 litrelik ayçiçek yağı var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 79 lira 90 kuruş, yani 80 lira bir fiyatı var. Turna markasının şöyle göstereyim sizlere 3 kiloluk ayçiçek yağı var. Bunun fiyatı ise 99 lira. Bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Sone markasının şöyle göstereyim. Sole markasının 2 litrelik ayçiçek yağı var. Bunun da fiyatı 65 lira. Abalı markasının şöyle göstereyim sizlere. 2 litrelik yağ var. Ayçiçek yağı. Fiyatı 70 lira. Göstereyim sizlere. Bunlar 300 yaprak. Fiyatları ise 16 lira. Bir diğer ürün ise şöyle göstereyim. Blume markasının 6 rulo 2 katlı peçete kağıt havluları var. Bunların fiyatları 25 lira. Bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Familia markasının 3 katlı tuvalet kağıtları var. 8 adet var içinde arkadaşlar. Bunun da fiyatı 18 lira. Burada ise şöyle parfümlü tuvalet kağıtları var. 12 adet var içinde, 3 katlı. Bunların fiyatları ise 40 lira. Burada ise şöyle tuvalet kağıtları var. 3 katlı. Bunlar 12 adet var içinde. 37 lira. Blume'nin tuvalet kağıtları var. 2 katlı. 16 adet var içinde. Fiyatı 37 lira. Evet arkadaşlar, bir de çaylara geçelim. Size onun fiyatını da göstereyim. Şöyle Berk markasının Gold Ceylanı var. Bunlar da 400 gram, fiyatı 60 lira arkadaşlar. Bir fiyatları da yükselmiş, bilginiz olsun. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Tribu markasının şöyle göstereyim çayları var. Bunlar da 1 kilo, fiyatı 33 lira 75 kuruş arkadaşlar, bilginiz olsun. Efor markasının siyah çayı var. Şöyle göstereyim, Platinum 1 kilo, bunun fiyatı 35 lira arkadaşlar. Çaykur markasının şöyle kamelya siyah çayı var arkadaşlar. Bu da 1 kilo, bunun fiyatı ise 55 lira 50 kuruş.
Bir diğer ürün ise arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Berk markasının harman çayı var. Bunu da bir göstereyim sizler için. 1 kilo. Bunun fiyatı ise 37 lira 50 kuruş. Lipton Doğu Karadeniz çayları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Rize Çaykur turist olanı var. Bu da 1 kilo arkadaşlar. Fiyatı 59 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Berk markasının Rize çayı var. Onu da bir göstereyim sizlere. Bunun da 1 kilo fiyatı 39 lira 50 kuruş. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Of çay efsane filiz siyah çayı var. Bu da 1 kilo fiyatı 42 lira arkadaşlar. Of hazine çayı var. Şöyle göstereyim siyah çayı. Bu da 1 kilo. Bunun fiyatı 34 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle Berk markasının Tiryakim çayı var. Bunda 1 kilo fiyatı 40 lira 50 kuruş. Diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Çaykur markasının tiryaki çayı var. Siyah çayı. Bu da 1 kilo. Fiyatı şöyle göstereyim sizlere 58 lira 50 kuruşa arkadaşlar. Bir diğeri ise şöyle Altınbaş Çaykur siyah çayı var arkadaşlar. Bu da 500 gram fiyatı şöyle göstereyim sizlere 30 lira 50 kuruş. Filiz markasının Berk markasının Filiz çayı var. Siyah çayı, bu da 500 gram. Fiyatı 21 lira 50 kuruş. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise Doğuş Karadeniz siyah çayı var arkadaşlar. Bu da 1 kilo. Bunun fiyatı 49 lira 50 kuruş. Şöyle pardon. Berk markasının bergamot aromalı çayı var. Bu da 500 gram fiyatı 22 lira 50 kuruş arkadaşlar. Tomurcuk Berk markasının şöyle tomurcuk bergamot aromalı çayı var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 7,5 TL. 100 gramı. Burada ise şöyle göstereyim. Fincan poşet çayları var. Tire bu çayıymış arkadaşlar. 25 adet var içinde. Fiyatı ise şöyle göstereyim sizlere. 8 lira 75 kuruş. Berk markasının şöyle siyah bardak poşet çayı var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 7,5 TL arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Lipton'un poşet çayları var. Bunlar da 48 adet. Fiyatı 26 lira arkadaşlar. Bu da Lipton tiryaki harmanı. Bu da 100 adet var içinde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatını da bakalım. Fiyatı 33 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle göstereyim. Berk markasının şöyle bergamot aromalı demlik süzme poşet çayı var. 48 adet var içinde. Bunun fiyatı ise 12 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle sade olanı var.
Bunu da bir göstereyim sizlere. Bunun da aynı şekilde fiyatı 11 lira. 12 lira 48 adet var içinde. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle göstereyim. Bilibili markasının yumurtaları var. Böyle large olanı büyük boy 15 adet var içinde. Şöyle sizlere göstereyim. Bunların fiyatı 22 lira 50 kuruştan 22 liraya düşmüş arkadaşlar. Burada ise Bilibili markasının 30'lu yumurtaları var. Şöyle göstereyim bunları da size. Medium boy oluyor, orta boy oluyor yani. Fiyat 34 liradan 31 lira 75 kuruşa inmiş. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle göstereyim sizlere sırma mısır yağı var. 2 litrelik. Bunun fiyatı 60 lira arkadaşlar. Bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Yudum markasının Ege'den Rivana zeytinyağı. Bunun da 1 litresi 49 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Pardon, 49 lira 90 kuruş. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz video olmuş oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere.